Bu kadınların pazarlara gitmesi. Yani erkeklerin bile haya ettiği, girmekten utandığı bu kalabalık olan ortamlara girmeleri. Halbuki Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde hem sizin kalbinizin selameti hem de onların kalbinin selameti için bu daha hayırlıdır dedi. Bu ayeti düşündüğümüz zaman, Ahzab suresi 53. ayeti düşündüğümüz zaman pazarda ne kadar fasık, facir, ateist, komünist, sosyalist var ise, ne kadar ahlaktan yoksun insan var ise bu insanlarla karşı karşıya kalıyorsun. Bu insanlar seninle temasta bulunuyor, Allah muhafaza, seninle konuşuyor, seninle dalga geçiyor, senin hicabınla dalga geçiyor. İlahiri biz bu sakallı halimizle bile giremiyoruz. Çünkü böyle alaycı tavırlarla insanlara yaklaşıyorlar. Ama bu kadınlar maalesef ihtilat yapıyorlar. O peçeli halleriyle Allah muhafaza o pazarlara giriyorlar ve erkeklerle temasta bulunuyorlar, alışveriş yapıyorlar, konuşuyorlar ve bu konuda fetvayı yine bu hocalar veriyor. Yine hocalar veriyor. Dolayısıyla buradaki illet nerede kaldı? Soruyorum. Şimdi biraz sonra siz kendiniz değerlendireceksiniz anlattığım şeyleri. Neden bu dersleri yapıyoruz? İşte bu sebeplerden dolayı yapıyoruz. Bu yara, ben inanıyorum ki birçok Müslümanın kalbinde bir yara. Birçok Müslüman bunun bir sıkıntı olduğunu hissediyordur. Ama birinin söylemesini bekliyordur. Yoksa gerçek manada bir Müslüman kıskanç olur. Ehlini kıskanır. Bunun zıttı deyuzluktur. Müslüman deyuz olmaz. Olmaması lazım. Deyuz cennete giremez diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam.